Ay ay. Of, okula gideyim bari. Gene gecikmişim gene. Acaba Cemre de gecikti mi? Bir kapılarını çalayım bakayım. Gideyim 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 gideyim.
Aa, kapı çalıyor. Efendim?
Aa Cemre, okula sen de mi geç kaldın?
Aynen, ben de geç kaldım Fatma Beren'e.
Hı, tamam.
Birlikte gidelim mi?
Olur, hadi gel. Okula gidelim. Okula gidelim. Ya sen ne yapmışsın üstüne, çok tatlı olmuş. Ben tatlı olmuş muyum?
Çok tatlı olmuşsun.
Evet, annem saçlarımı çok güzel ördü. Hadi okula gidelim. Yuhu. Brookhaven T V. Haberler. Tuf tuf tuf.
Evet sayın seyirciler, bugün bütün Brookhaven'ı Rainbow Friends'ler basmış bulunmaktadır. Kapalı alanlardaysanız lütfen kapı ve pencerelerinizi kilitleyin. Sağlığınız için kilitli kalın ve hoşça kalın.
Okula gidiyoruz. La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
Fatma Beren okula geldik.
Evet Cemre, hadi sınıfımıza girelim.
Girelim.
Arkadaşlarımız ve öğretmenimiz bizi bekliyordur. Selam Elif.
Selam kızlar.
Selam Selen.
Selam.
Selam.
E, öğretmen nerede?
Tuvalette değil miydi?
E ben daha önce tuvalete gittim, baktım yok. Ay, tuvalete gittim yoktu.
O zaman nerede?
Bilmiyorum ki. Bu ses ne ya?
O ses de ne?
Aynen ya. Aa! Kaçın!
Belediye başkanına gidelim mi?
Evet!
Evet.
Koşun!
Koşun.
Rainbow Friends'ler basmış okulu. Aa!
Kaçın!
Aa! Koşun, kaçın, koşun. Belediye başkanına hadi gelin.
Tamam.
Nerede bu belediye başkanı yahu?
Odasında, odasında. Gelin gelin hep beraber girelim.
Dur. Buraya mı?
Hadi gelin gelin, evet.
Burası mıydı?
Başkanım, başkanım.
Ne oldu çocuklar?
Başkanım.
Okulumuzu Rainbow Friends bastı.
Of çocuklar, saçma sapan bilgisayar oyunlarıyla karşıma gelmeyin.
Başkanım ama gerçek.
Başkanım ama bu gerçek.
Gerçek.
Gerçek. Aa!
Aa! Başkan, Rainbow Friends çıktı, kaçın aşağı. Çiftliğe kaçalım, çiftliğe kaçalım.
Tamam.
Aa!
Aa, kaçın!
Kaçın.
Çok korkuyorum.
Kaçın.
Of kızlar, ne yapacağız biz şimdi?
Allah'tan Rainbow Friends bizi kovalamayı bıraktı.
Peki ya annelerimize ne? Peki ya anneme ne oldu? <laughs>
Bizim annelerimize ne oldu? <laughs> Anne.
Anne.
<laughs> Anne.
Kızlar ağlamayı bırakalım. Bu şehirde sadece biz tek kalmış olabiliriz.
Doğru söylüyorsun. Bu evlerde geçinelim şimdilik.
Kimse yok baksanıza.
Evet ama berbat görünüyor ama idare etmemiz lazım.
Zorunluyuz.
Yanımda çantamda birkaç yiyecek taşıyorum ben.
Ben de taşıyorum.
Ben de taşıyorum.
Annem beslenmeme koymuştu.
Ben de taşıyorum. Ben de taşıyorum.
Allah'tan hepimiz taşıyoruz yani.
Ee, yemeğiniz olarak neleriniz var bir çıkartın.
Benim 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 ceketimin içinde bir cepler var, ben oraya koydum.
Sandviçim var.
Hmm, benim bir sandviçim var.
Benim de.
Benim bir poşetin içinde.
Suyum var. Bir de meyve suyu koymuş annem bana.
Aynı şekilde ben de.
Selen, sende ne var?
Bende de aynısı. Bu defa Fatma Beren bir şey diyeceğim.
Efendim Selen.
Benim evde o, o bir tane ben bana annem bir, bir gün bir oyuncak alacaktı. Ben benim en sevdiğim oyuncaktı. Annem nerede benim? Ben oyuncak istiyorum.
Birbirimize sarılıp yatarız. Ben de korkuyorum kızlar, biz gece nasıl uyuyacağız?
Bilmiyorum, benim yanımda su var, sizde var mı?
Bende de su var.
Bende de var.
Bende bir su, bir meyve suyu, bir de sandviç var.
Meyve suyu, sandviçim. Acıkan var mı şimdi?
Bende de.
Ben çok acıktım. Bak.
Ben de.
Hadi yiyelim.
Ben, ben de. Hadi.
Öf.
Evlerimizin içinde yiyelim mi buraya dökülmesin.
Bir şey olmaz, buraya dökülebilir.
O zaman evlerimiz pis olur Selen.
Sandviç. Kızlar ben gece korkuyorum ya Rainbow Friends gelirse.
Evet, ben de çok korkuyorum. Ya gelirse? Bilmiyoruz, ben de orada o kısımda ben daha çok korkuyorum kızlar.
Kızlar biz kendi evimize mi gitsek? Bu arada bizim evlerimiz ne oldu?
Bilmiyorum.
Hadi gidip bir evlerimize bakalım.
Onları da
Bakalım. Özellikle Fatma Beren, sen de benim evim.
Evet, o okula çok yakındı.
Evet.
Hadi gidelim.
Olamaz.
Olamaz.
Olmaz.
Hepimizin evleri yıkık dökük olmuş. <laughs> Anne, anne, annem nerede?
Çok çirkinler. Anne, anne, Annem nerede?
Evlerimize bakalım, annelerimiz belki oradadır.
Anne.
Anne neredesin?
Anne burada mısın?
Anne, e, içeride misin? Neredesin?
Anne park şakasının sırası değil anne.
Anne neredesin? Anne içeride misin? Neredesin? Anne neredesin? Anne.
Cemre'ye söyleyeyim benim annem yok diye.
Ben de Fatma Bey'im söyleyeyim.
Benim annem yok.
Benim de yok.
Fatma Bey'im.
Selen'e
Efendim Selen.
Annem yok.
söyleyin.
Elif, Elif annen var mı? Elif annen var mı?
Hayır yok ama kızlar mektup kutusunun içine bakalım, belki bir şey vardır.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Ben kendi mektubumun içine baktım.
Annemi istiyorum. Kızlar ben bu şehirde artık olmaktan çok korkuyorum. Öğretmenimiz de yok.
Fatma Bey'im.
Kızlar hiçbir şey yok.
Ben çok korkuyorum. Yeter artık.
Herkes benim evime gelsin. Hepimiz aynı evde kalalım.
Tamam.
Benim evim birazcık dayanıklı gibi görünüyor.
Bu arada ben annemin al, alacağı oyuncağı çok beğenmiştim. Ben onu da istiyorum.
Onu aldın mı? Buldun mu?
Buldum buldum.
Anne bana da oyuncak almıştı. Çok güzel. Onu da ben buldum.
Tamam, onları aldınız mı peki? Sen...
İş, ismini de ben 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 ismini de Maymuş koydum.
Gerçi on, onu size de almıştım ben.
Tamam hadi gelin içeri.
Ben de ismini maymuş koydum.
Elifciğim.
Ne oldu?
Bak ben de oyuncaktan var çıkarttım bak.
Hadi haberleri açalım.
Evet ben de
Çok
alın size.
Three days later.